Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebede her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Ee, günlük ve haftalık bültenlerimize erişmek için kriptrade nokta com adresine üye olmanız yeterlidir. Şimdi arkadaşlar gene, e, fiyatlamaya doğrudan etki edeceğini düşündüğüm birkaç husustan bahsedeceğim. Önemli gördüğüm birkaç husustan bahsedeceğim. Malumunuz dün itibariyle opsiyon seviyelerinden bahsetmiştim. O tarafta bir toparlanma vardı call opsiyonlarda. Yukarı yönlü alım tarafındaki opsiyonlarda bir hacimsel artış söz konusuydu. Bugün itibariyle put seviyesindeki put tarafında, put'un alım tarafındaki opsiyonlarda da benzer bir durum söz konusu. Dünkü opsiyon seviyelerini dediğim gibi kriptrade nokta com adresine üye olup bu raporlara ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Alım tarafındaki yeşiller dün bir önceki güne artmıştı. Bugün itibariyle ise, itibariyle ise, e, satım tarafındaki put opsiyonlarda da ciddi bir artış var düne göre. Zaten biz risk iştahına da baktığımızda yirmi beşli seviyelerdeydi dün. Opsiyonlar bize sinyali vermişti. Yukarı yönlü hareketin olacağı ile ilgili sinyali vermişti. Risk iştahına da baktığımızda bugün itibariyle yirmi beşli seviyelerden kırk beşli seviyelere çıktı. Talep tarafı o yönden destekliyor fiyatın yukarı doğru gitmesini. Arz tarafına baktığımızda ise beş yüz küsür, beş yüz civarında, beş yüzün üzerinde bir Bitcoin arzının da, e, azaldığını gördük. Dün üç binli seviyelerdeydi, üç binin üzerindeydi. Bugün beş yüzün üzerinde. Bu da fiyatın yukarı yönlü hareketi için destekleyici. Onun dışında bazı, e, haberler vardı. İşte Ripple'ın airdropları ile ilgili Binance'in bunları desteklediği airdrop yaptığı. O ister istemez fiyatları yukarı doğru çekiyor. Ripple'da zaten hızlı bir düşüş vardı. Bir rebound etme potansiyeli oldukça yüksek. Biden'ın ekonomi planı ve Omikron'la ilgili açıklamaları vardı. Kapanmanın olmayacağını dile getirdi. Bugün Amerika üçüncü çeyrek büyüme verisi gelecek. Fed'in dikkat ettiği bir veri. Bu ister istemez Fed'in faiz artışları ile ilgili kararını teyit edecek ya da tekrardan revize etmesini sağlayacak önemli bir veri. Ben hızlıca da birkaç tane kriptodan bahsetmek istiyorum size. Yani dikkat edilmesi gereken. Zaten dün bahsetmiştik. Yani A D A tarafında sıkıntılı bir süreç vardı. Trendin aşağısına gevşemişti. Refresh yapacağım tekrardan. Sayfa yeniden yüklensin. Kusura bakmayın. Biraz bekleteceğim.
Şimdi arkadaşlar A D A tarafında dün zaten bahsettik, düşüşteydi. Benzer şekilde S X P aynı durumda, trendin altındalar. Dün T R X üstünde tutunuyordu fakat o da bugün trendin yani kanalın dışına doğru bir hareket yaptı. Ona dikkat etmekte fayda var. Yani seviyesi önemli. bir sıfır dörde sıfır doksan sekize dikkat etmek lazım. bir on üçün üzerine atması gerekiyor. Onun dışında ben bugün destek dirençlere biraz dikkat ettim. Destek direnç etrafında dolaşan kriptolara baktım. H O T bunlardan biri. Yani bu destek direnç çizgisinin sıfır on bir seviyesinin üstünde kalması lazım. Üstüne çıkması lazım. Çıktığı durumda da hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket yapabilir. Bu önemli. C H Z keza üstünde. Bugün tekrardan hızlı bir şekilde rebound edebilir. Zaten kripto varlık piyasasındaki risk iştahı da yukarı yönlü. Benzer şekilde Link destek direnç çizgisinin üstünde hızlı bir şekilde tekrar kanalın içine doğru gidebilir. Buradaki seviye yani iki yüz yetmiş üç seviyesi önemli. iki yüz yetmiş üç buçuk seviyesi. Bunu kırarsa hızlanması oldukça olası. Onun dışında bir de Ripple'dan bahsedeceğim. <clears throat> Pardon. Ripple zaten trendin üstündeydi. Lakin dediğim gibi Binance tarafında ve işte, e, airdroplarla fiyat destekleniyor. Düşüş çok hızlı olmuştu çünkü. Bunda da tekrardan yukarı yönlü bir hareket olması muhtemel. Destek ve direnç seviyelerine dikkat etmenizde fayda var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.